bir saat sekiz dakikada ped genişliği, olumlu yönlerini aktarmak istiyorum. Diyafram genişliği dört santim. Piyasanın en ucuz Bluetooth kulaklıklarından bir tanesi P kırk yedi. Oldukça fazla talep görüyor. Ben de bu yüzden bir içini dışını incelemek istedim. Kutu açılışı falan yapmadım tabii ki. Bu şekilde kutusu var. İçinden ses kablosu ve şarj kablosu çıkıyor. Şimdi bununla ilgili P kırk yedi var tamam da bir sürü de çeşidi var. F M radyolusu vesaire. Yani enteresan biçimde çeşitleri çıkıyor. Elimdeki Okmor O K M sekiz bin yedi markası basılmış P kırk yedi Bluetooth kulaklık. Deneyimlerimden size olumlu yönlerini aktarmak istiyorum. Öncelikle ucuz. Seste cızırtı yok. Dip ses yok. Bluetooth senkronu dublaj olarak, yani YouTube'da falan bir şey izlerken gayet iyi. Sizi üzmüyor o konuda. Oyun açısından bilmiyorum, onu değerlendirmedim. beş dakika bağlantı vesaire olmasa, hareket olmasa da kendini kapatıyor. Şarj süresi powerbank ile bir saat sekiz dakikada doldu. Şarj olduğunda yüzde doksan şarj oranı gösteriyor telefon üzerinde. En önemli eksikliği stereo değil arkadaşlar. Yani stereo olmayan bir kulaklık da bu devirde ne yapılır çok bilmiyorum. Tabi bu sizin tercihinize bağlı. Yani ben sadece ses duymak istiyorum, İki kulağımdan da ses gelsin, kablosuz olsun derseniz işinizi görür. Beklentilerinize göre hani ne kadar ekmek o kadar köfte diye bir deyim var. O şekilde ucuz fiyata, yani batarya parasına belki de bir Bluetooth kulaklık almış oluyorsunuz. Bunun dışında yaklaşık altı saatlik bir pil ömrü oldu. Kendi son sesinde altı saat kadar hareketli müzik çaldı. Gayet iyi bir şarj süresi var. Ama dediğim gibi piyasada çok çeşitleri var. Belki aynı yerden bir tane daha alsam bataryası ölü de çıkabilir. Bunun bir garantisi yok. Kablolu kullanamadım. Kabloda mı hasar var bilmiyorum.
Şurasında bir sıkıntı var ama hatırladığım kadarıyla başka kabloyla da denedim. Ses kaydı alamadım. F M radyosu yok. Yani şu mod tuşu sadece bende. S D kart ve Bluetooth arasında geçiş sağlıyor. Şu katlanma olayı tamam yapmışlar da yani biraz elde kalacak gibi birkaç kullanımda ve şuradaki kabloyu da büktüğü için kablonun yapısı çok güçlü görünmedi. Zaten birazdan içini söktüğümde göreceğiz beraber. Yani şöyle açıp kapatmaya insan biraz korkuyor açıkçası. Bu şekilde katlanması da seyahat esnasında kullanmayacaksanız işinize yarayabilir. Şu ped genişliği altı buçuk santim. Ben çok büyük kulaklı birisi değilim ama beni rahatsız etti açıkçası. Hani içine almıyor tabi, tahmin edeceğiniz gibi de. Biraz da bu üst kısımları sıkıyor insanın kafasını. Onun dışında geri kalanını gelin birlikte tecrübe edelim. Tamamını sökerek başlayalım. Bluetooth ünitesi bu tarafta olduğu için bu tarafa yoğunlaşacağım. Daha önce de hiç sökmedim. Bakalım nasıl açabileceğiz. Şurada vida bekliyordum ama çıkmadı. Muhtemelen yapıştırılmıştır buraya. Çıkartırken de bu arada galiba kırdık bir tanesini. O kadar da bir kuvvet uygulamadım ama. Yani kenarda hoparlör devam ediyor mu diye baktım da şuradan. İçinden göründüğü kadarıyla evet, diyaframı bu kadar var. Diyafram genişliği dört santim.
Buraya hemen batarya yerleştirmişler. Küçük bir bataryası var. Ama demek ki fazla enerji harcamadığı için bataryası yeterli geliyor. Şunlar butonlar. üç tane vida karşıladı beni. Kartta sağ ve sol çıkışlar olmasına rağmen stereo değil. Yani böyle ayrı yer yaptığına göre ya kartta bir hata var. Yani default dediğimiz bir ürün olabilir. Bile bile sağ sol ayırıp da stereo olmaması enteresan. Dirençlerin üzerinde rakamlar yazmadığı için ya da şeması olmadığı için arızası var mı yok mu tespit edemiyorum. Ama içini görmüş olduk. Konuyla ilgili deneyimlerimi size aktarmış oldum. Konuyla ilgili bir gelişme olursa açıklama bölümünde ya da yorumlarda belirtirim. Sizlerin de sorularınız varsa iletebilirsiniz. Mümkün olduğunca bilgim dahilinde yanıtlamaya çalışırım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.